Muhyiddin Arabi yıl yıl ne olacağını söylemiş.
Evet.
Çok bak şimdi özellikle burayı izleyicilerimiz özellikle dikkatli takip etsin.
Evet. Evet.
Şu kitapta değil mi hocam o?
Saatlerin hazinesi.
Saatlerin Hazinesi, Muhyiddin Arabi'nin Türkçe'ye çevrilmiş kitabı.
Evet.
Mesela 2019'da 2020 yılında neler olacağını söylüyor.
Herkes açıp okuyabilir.
Önce oradan başlayalım. 2019 ve 2020'de bunları yaşadık mı?
Evet.
Sonra da 2021'de ne yaşanacağını söylüyor. Bu bana çok ilginç geldi. Bence programın en önemli yeri burası.
Bakın.
Burayı çok dikkatlice izleyin. Bu kitapta 2019 için Muhyiddin Arabi demiş ki ateşli ve veba gibi hastalıklar çoğalır.
Evet. Tam salgın zamanı de.
Çekirge afeti başlar.
Evet, o da oldu.
İkisi de var hocam.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ben bu konuyla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu topluma, bu aziz millete, bu şerefli millete, o ellerinden öptüğüm bu şerefli insanlara bir şeyleri yutturmaya çalıştılar. Yıllarca dediler ki haşa Muhyiddin İbn Arabi kafirdir, kafirlerin şeyhidir diye bir şey söylediler. Fakat Yavuz Sultan Selim aslında ta kendi vaktinde bunun böyle olmadığını çözmüştü. Ne yapmıştı? Abdullah Mekki isimli bir alime ve aynı zamanda devrin kazaskeri ve sonraki dönemin Şeyhülislam'ı olacak İbni Kemal Paşazade'ye haşa kafirlerin değil, velilerin serdarı, ariflerin sultanı olduğu bilgisiyle alakalı çeşitli kitaplar kaleme aldırdı Yavuz Sultan Selim bu iki zata. Ve ben de diyorum ki biz bu kitaptan, toplumumuz bu kitaptan neden haberdar değil? Veya Muhyiddin Arabi
Değil mi? Ben mesela yeni haberim oldu.
Hazretleri neden bu millete kafir diye yutturmaya çalıştılar?
Bu kitaptan da vereceğiz 7 kişiye. Koronavirüs hangi hayvandan bulaşmıştır? Instagram'da son fotoğrafın altına yazın. Çok ilginç bir kitap.
Fakat Hazret kitabında bu şekilde sene vermiyor. Fakat Hazret kitabında şunu yapıyor. Bir döngüden bahsediyor. Yıllar diyor işte hicri, tabii hicri yılbaşına göre işte evet cumartesiye girerse, cumartesi günü girerse, pazar günü girerse, salı günü girerse, perşembe günü girerse diye tek tek tasniflemiş.
Tabii. Ona denk geliyor. Mesela 2020'yi versin arkadaşlar. Bir sonrakine ver.
Fakat bizi ilgilendiren kısmı şu. Hazretin bu yaptığı tasnifte söyledikleri günümüzde yaşanıyor şu anda.
Çok ilginç.
Evet.
Mesela eğer yılbaşı perşembe günüyse diyor. Değil mi?
Evet.
20 Ağustos.
Evet. Perşembeye denk geliyor.
Arkadaşlar yanlış yazmışsınız. 2020 yılı perşembe boyunca 2020 yılında perşembe başladığı için neler olacağını yazmış Muhyiddin Arabi kitapta.
Evet. Evet.
Bu sene pahalılık senesidir.
Evet.
Bu sene içinde yağış az olduğunda mahsulün bereketi ve hayrı az olur.
Az olur. Evet.
Yer sallantıları olur.
Evet. Şimdi mesela ikinci maddeden devam edecek olursak daha yağmurlarımız yeni yeni başladı.
Çok ilginç.
Evet.
Evet, mesela kuraklık var şu anda.
Evet, aynen öyle. Tüm dünya bunu konuşuyor.
Deprem zaten 2020 deprem senesiydi.
Evet, İzmir'de büyük bir deprem oldu. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin.
Pahalılık senesi demesi, enflasyon şu anda zirvede.
Evet, aynen öyle.
Dünyada. Birazdan Ekonomist'in kapağını getireceğiz.
Evet, dünyada tabii.
Peki 2021 için ne diyor? Onu verin arkadaşlar.
Bakın bu çok ilginç.
Batı ülkelerinde kargaşalar artar.
Zaten şu anda karışmaya başladı. Fransa'sı, Amerika'sı birbirlerini yiyorlar. Ve biz buradan şunu anlıyoruz. Demek ki Amerika, Fransa, İngiltere, belki başka Avrupa ülkeleri biraz daha karışacak.
Hicri yılbaşı 10 Ağustos 2021 Salı gününe denk geliyor.
2021, evet.
Ve 2021'de Muhyiddin Arabi'ye göre Batı ülkelerinde kargaşalar artabilir.
Salı günü için bunları söylemiş. Evet.
Çekirge istilası görülebilir.
Görülebilir.
Pahalılık artar.
Pahalılık artar. Fakat ben bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ekrana onu yansıtmadık. Bu çok önemli.
Lütfen.
Muhyiddin İbn Arabi diyor ki, buradaki diyor söylediğim afetlerden ve sıkıntılardan kurtulmak istiyorsanız ey Allah'ın kulları birlik olun diyor. Birbirinize sarılın, birbirinizi sevin ve insan fıtratı harici hiçbir şeyle uğraşmayın, insan fıtratında durun diyor.
Evet, bu önemli.
Evet.
Peki devam ediyoruz. Hemen 13'e geçin arkadaşlar. Ama 2021'de ne olacağı 2020-2019'a bakınca Muhyiddin Arabi'ye göre yaşanabilecek gibi.
Evet. Evet.
Hani Muhyiddin Arabi'nin kitabında bir enflasyon beklentisi vardı ya.
Evet.
Şimdi sıkı durun. The Economist'in son kapaklarından biri.
Bakın, evet.
Enflasyon geri mi dönüyor? Tırtıllar doları yiyor. Bunu playlist'in tam olarak oynatın istiyorsanız bir de.
Bunu bir seyircilerimiz izlerse çok iyi olur.
Hocam ne ifade ediyor?
Kısa zaten.
Bakın enflasyon, yani fiyat pahalılığı tekrar geri mi geliyor diye soruyor ama siz buradan başka anlamlar da çıkardınız sen.
Bakın ne kadar şirin bir kapak değil mi? Evet. Evet, ben başka anlamlar çıkardım.
Nedir hocam?
O anlamlar şu. Bir, bu kapakta biz 100 doları ve Benjamin Franklin'i görüyoruz. Benjamin Franklin'i bilmeden bu The Economist'in kapağı yorumlanmaz. Çünkü Benjamin Franklin Deccali sistemi kuran, inşa eden hem dünyada hem Amerika'da isimlerden biri. Bu bir. İkincisi, Amerika bağımsızlık bildirgesini hem kaleme alan hem imzalayan adamlardan biri. Üç, bu 100 doların arkasında bağımsızlık bildirgesinin imzalandığı salonun resmi var.
Evet.
Dört, orada bir saat kadranı var. Bakın zaten göz göndermesi yapmışlar.
Ha, göz birdenbire buraya dönüyor.
Evet. Göz göndermesi de yapmışlar.
Franklin'in.
Yanlış hatırlamıyorum, sağ gözünün ya da sol gözünün arkasına düşecek şekilde o saat kadranı 24'ü gösteriyor.
Ne demek yani bu?
Çünkü kendisi üye olduğu Mason locasının 24. üyesi.
Şimdi bir de çok önemli bir şey daha var. Bunu söyleyince seyircilerimiz daha iyi bunu tefekkür edebilecektir. Benjamin Franklin denilen adam Amerika'nın ilk dolarlarını bastı kendi matbaasında. Bu adam matbaadan çok iyi anladığı için bu devlet ona böyle bir görev de verdi. Bir de önemli bir husus daha var. Hızlı hızlı konuşup hemen hepsini sığdırmaya çalışıyorum. Bakın bu adam Posta Bakanlığı yaptı. Yani eski dilde Posta Telgraf Nazırlığı yaptı bu adam. Peki ezoterizmde her şey önemliyse, ezoterizmde, okültizmde her şey şifreyse ve her şeyden bir mana çıkartıyorsak bu adamın Posta Bakanlığı yapmasından bir mana çıkar mı? Çıkaracağız tabii ki, işte sana haber veriyor. Neyi haber veriyor? Dünya ekonomisi alt üst olacak. Dolar yeryüzünden kalkacak. Sanal paraya geçeceğiz. Bunu da sana neyle söylemişler? İşte 100 dolar ve Benjamin Franklin'le söylemişler.
Peki tırtıl niye hocam? Yani onun yemesi haricinde.
Tırtıl biliyorsunuz tırtılların büyük çoğunluğu kelebeğe dönüşür. Kelebek bütün ezoterik anlatımlarda, bütün okült anlatımlarda yeniden doğuşu sembolize eder. Yani niye bir başka böcek değil de niye bir başka vasıta değil de tırtıl yiyor? İşte diyor ki biz
Ama kelebeğin ömrü çok kısa hocam.
işte demek ki onlar demek ki ya onu hesap edemediler. İnşallah şeytanilerin ömrü kısa olur.
Yani The Economist'te enflasyon olması. Şimdi bak yönetmen Emre çok güzel ekrana getiriyor. 2021 yılı içinde Muhyiddin Arabi'nin kitabında kehanet diyelim hadi ona, bir öngörü vardı ya.
Evet. Bakın nasıl karşılaştığını görsün seyircilerimiz. Evet. Evet.
Pahalılıklar artar.
Evet.
The Economist'te de aslında çok güzel örtüşüyor hocam.
Bir de burada söylemek istediğim bir şey var.
Economist'in de başlığı Will Inflation Return, yani enflasyon geri mi dönüyor?
Enflasyon geri mi dönüyor gibi bir şey. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey var. Şu anki, yanılmıyorsam şu anki hali hazırdaki Amerika'nın Ticaret Bakanı. Bu adam Fox News'e bir açıklama yaptı. Ne zaman yaptı? Tam ben kitabı yazdığım zamanlarda bir açıklama yaptı. Açıklamasında şunu söyledi. Özetini söylüyorum. Kitabımda açıklaması da var detaylı olarak ve onun şifresinin çözümleri de var. Dedi ki bizim koyduğumuz kurallara, kaidelere uymazsanız Amerika Ticaret Bakanı, bu size, tabii orada güya pandemiyi kastediyor ama bu size ölüm getirir. Bu size kaos getirir. Başka da hiçbir şey getirmez dedi. Bu bir. İkincisi Lynette Zang diye bir hanım, Amerikalı iktisatçı.
Evet.
O kadın da diyor ki 2008 krizinden yola çıkarak YouTube'da çok fazla görüntüsü var bu iktisatçı Amerikalının, Lynette Zang'in.
Oturabiliriz hocam, buyurun.
O diyor ki 2008'deki diyor kriz aslında hiçbir şey değildi. Esas krizi siz daha görmediniz ve esas kriz insanlığın diyor kaldırabileceği boyutlarda değil ve diyor biz öyle bir duruma geleceğiz ki diyor siz diyor bakır, altın, gümüş, alüminyum ne bulursanız toplayın çünkü diyor hepsi alışverişte diyor kullanılacak diyor. Öyle bir hatta diyor bakırla diyor bir şey alacaksınız diyor. Hatta evlerinizdeki çatal bıçak bile diyor para edecek diyor. Yani para gibi kullanılacak diyor. O duruma diyor düşeceğiz diyor. Bu kadın da böyle bir yorum yapmış.
Çok ilginç.
Kapağın bana çağrıştırdıkları bunlar.
Bu diyorsunuz. Şimdi çok ilginç bir iddia daha taşıyacağız ekrana hocam.
Evet.
Bu kez de virüsün havadan yayıldığına dair Mart-Nisan aylarında böyle bir efsane vardı hocam.
Evet, efsane bir iddia. Evet.
Efendim havadan virüs atıyorlar.
Ya böyle bir şey mümkün mü hocam? Sizin bu kitabınızda da var.
Evet, evet, evet.
Deccal'in Askerleri kitabında da var.
Zaten o kitaptan bu resim.
Nedir hocam bu?
Şimdi önce şunu söyleyelim. Ergün Diler Beyefendi gibi usta bir kalem de bunu dile getirdi. İtalya'nın Lombardiya bölgesine ve İran'ın Kum kentine, biliyorsunuz Kum kenti sınırda değil, İran'ın ortasında, havadan atıldığını yazdı.
Hı hı.
Başka yazanlar da oldu. İki, İtalya İstihbarat Birimi, haber sitelerinde bu da çok dolaştı. İtalya İstihbarat Birimi biz casus uçaklarla ve dronlarla saldırıya uğradık dedi. Bize virüs saldırısı yapıldı dedi.
Yok artık hocam ya.
İşte evet, bunu söylediler. Şimdi gelelim bu makineye. Bu cümleler burada dursun. Bu 1700'lü yıllarda yaşamış, yani o tarihlerde Robert Boyle isimli bir fizikçinin yapmış olduğu ses ile çalıştığı iddia edilen ve gazları ses ile ve dolayısıyla virüsleri ve mikropları gaz ile etrafa daha çok yaydığı iddia edilen bir makine. Bu makinenin kullanımını da Robert Boyle kuşkucu simyager ve fiziko-mekanik yeni deneyler isimli kitaplarında bu makinenin kullanılışını anlatıyor. Peki diyeceksiniz ki bütün bunlar bize ne söylüyor? Bütün bunlar bize şunu söylüyor. Bakın, Robert Boyle denilen insan 21 yıl iblis bilimi tahsil etmiş bir insandır. Hayatını adam buna vakfetmiş. Şimdi 21 yıl iblis bilimi tahsil eden bir insanın bu masum insanlığa neler yapabileceğini bir tahayyül edelim önce. Bu bir. İkincisi, evet, iblis bilimi, yani şeytanın hakikatini çalışmış adam.
İblis bilimi.
Ve bunu tefekkür ettikten sonra da bu bize buradan da şuraya gidiyoruz. Bu adam bugünkü İngiltere Bilimler Akademisi'ni kuran adam. Bunu söylüyor ve orada çeşitli deneyler yapıyor. O Bilimler Akademisi'nde bu makineyi de yapıyor ve bu adama diyorlar ki döneminde, bakın o zaman bile bu adam Siyon tarikatı üstadıdır bu arada. Robert Boyle denilen adam Siyon tarikatı üstadıdır. Böyle bir gücü olduğu halde ve krala da çok yakın olduğu halde üstü örtülemeyen bir gerçek çıkmış o dönemde ortaya. Bu adama ne demişler biliyor musunuz? Salgınların ve virüslerin, mikropların patronu. O dönemki çıkan salgınlardan bu adamı suçlamışlar. Şimdi ben de diyorum ki Deccal'in Askerleri kitabında diyorum ki bu makinenin gelişmiş halini kullanarak casus uçaklardan ve dronlardan insanların üstüne bunu virüsü attılar diyorum.
Hocam çok ilginç iddia. Olabilir diyorsunuz herhalde. Yani çok uçuk bir teori hocam.
Olabilir diyorum, evet. Evet, evet, evet.
Onu söyleyelim.
Olabilir diyorum.
Ya böyle bir iddia var. Bize de soranlar vardı.
Evet.
Bu işin kitabını yazan birine de bunu sormuş olduk.
Evet.
Peki.